FuzulEv, Osman Bostancı ile Ramazan sohbetlerini sunar.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. FuzulEv'in katkılarıyla sunduğumuz Ramazan özel programımızın 20. günündeyiz. Gerçekten zamanın akıp geçtiği, yetişemediğimiz bir dönem geçiriyoruz, bir Ramazan geçiriyoruz. Aslında ahir zamanı işaret eden hadis-i şeriflere baktığımızda zamanın çok hızlı geçeceğine dair bize Efendimiz Aleyhisselam bilgiler vermekte. Yılların bir ay gibi, ayların bir hafta, haftaların ise bir gün, günün ise bir saat misalince akıp gideceğinden bahsediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda. Rabbim hepimizi ahir zamanın fitnelerinden muhafaza eylesin. Bugünkü konumuz hepinizin, hepimizin ilgisini çekeceğini düşündüğüm iffet ve haya konusu. Hani ahir zaman dedik, ahir zamanın fitneleri ve bu dönemde yaşamış olduğumuz bazı sorumluluklar, ardından bunların getirdiği bazı vazifeler. İşte bunlardan bir tanesi de haya ve iffet. Bu dönemde mumla aradığımız iki erdemli fazilet. Allah'ımız Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim, işte bu ay içerisinde nazil olan Kur'an-ı Kerim'in içerisinde bizlere yine yıldız örnekler veriyor. Haya ve iffet noktasında. Tesettür, edep, ahlak denildiğinde hep hanım kardeşlerimiz akla geliyor ilk başta. Lakin Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere baktığımızda aslında aklımıza gelmesi gereken şeyin insan olması gerekir. Bir cinsiyet değil. Çünkü tesettür, haya ve ahlak dediğimiz o faziletli ve erdemli davranışlar sadece ve sadece bir cinsiyete atfedilmemeli. Çünkü bunlar altın mesabesinde kıymetli davranışlardır. İşte biz bu Ramazan ayı içerisinde yine onları bir bir edinme gayretindeyken bir de bakmışız 20. gün gelmiş.
Kur'an'ın bu noktada bizlere örnek sunduğu, işte bakın siz de böyle olun dediği misaller var. İnşallah bunlardan bahsedeceğiz. Notlarımızı almaya devam ediyoruz. Çünkü bir hanım olarak ve bir beyefendi olarak bizlerin iffet ve hayaya çok ihtiyacı var. Günümüzde bir takım kitle iletişim araçlarıyla bu sahip olmamız gereken erdemli tavırlar baltalanmaya devam ediyor olabilir ama biz de var gücümüzle bu noktada gayretimizi göstereceğiz. Biz de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Kur'an'ın bizlere sunduğu örnekleri en güzel şekilde hayatımıza tatbik ederek, hayatımıza koyarak biz de diyeceğiz ki evet ey Rabbim, o huzuru mahşerde Allah Celle Celaluhu buyuracak, ey kullarım ne yaptınız? Biz de diyeceğiz ki inşallah Allah'ım o fitnenin, günahın bir yağmur misali yağdığı o ahir zaman döneminde bizler iffetli, hayalı gençler olmaya gayret ettik. İffet ve hayasını korumaya gayret eden hanımefendiler, beyefendiler zümresinden bulunmak için gayrette bulunduk Allah'ım. Rabbim diyebilmeyi hepimize nasip eylesin. Bizim bu varoluşumuzda bazı hakikatleri ve o davranışları edinmemiz gerekir. Bunların en başında tabii ki imanın ziyadeleşmesi, ahlakın ve takvanın oluşu. Bunları bahsettik daha önceki bölümlerimizde. Peki bunların huzmesi olarak insanda vuku bulması gereken bazı güzel ve ahlaklı davranışlar vardır. Bunlardan birisi de insanın iffet ve hayaya haiz olması. Bu güzellikleri kendi içerisinde barındırabilmesi ve kendisini tezyin edebilmesi işin aslı. Çünkü insan yeryüzünde çok büyük bir göreve sahip. Nedir o? Allah'ın halifesi olmak. Bu konuda hiç bahsetmemiştik daha önce. Allah'ın halifesi olmak. Şöyle bir İslam tarihine baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın halifesi olarak anılan, değil mi? İlk halife deriz. Hemen aklımıza Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh gelir. Ve onun arkasından ikinci, üçüncü, dördüncü halifeler radıyallahu anhum ecmaîn. Sahabe büyüklerimiz, efendilerimiz. Halife demek bir görevin, mekanın, meclisin aynı şekilde sorumluluğunun bir başkasına aktarılması. Yani vazifenin öbür kişiye geçmesi, halifi, halefi olmak diye ifade ederiz.
Allah Celle Celaluhu insanı yaratırken meleklere şöyle buyurur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Dikkat edin, aynı kelime. Ayet-i kerimenin içerisinde halife kelimesi geçti. Ve hatırla ki Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Yeryüzünde halife olmak. Allah Celle Celaluhu'ya iman bahsinde bir takım konulara değindik. Allah'ın zati ve subuti sıfatları. Orada subuti sıfatlara değindiğimizde şunu söylemeye gayret ettik. Allah'ın semi, basar sıfatları var. Allah'ta bunların hepsi sonsuzken bize bunlar sınırlı bir şekilde verilmiş. Mesela ben şu anda buradaki sesleri duyabiliyorum. Yağmurun damlasını veya kuşun seslerini. Ama buradan iki sokak ötede neler olduğunu, nelerin konuşulduğunu duyamıyorum. Ama Allah Celle Celaluhu için böyle bir şey mümkün değil. Allah her an, her konuşulanı ve dahi konuşulmayanı da bilir. Konumuzla alakası nedir? İffet ve hayadan bahsediyoruz ama Allah Celle Celaluhu'nun sıfatlarına da değindik. Evet, Allah'ın halifesi olmak, Allah'ın halifesi olmaktan bahsettik. Yeryüzünde Allah Celle Celaluhu'nun bizleri yaratmış olduğu o vazifeye ne kadar iyi gayret ve değil mi bütün kuvvetimizle bu işi yapmaya çalışıyoruz, bunu tartışıyoruz şu anda. Ve bu noktadaki birinci vazifemiz de iffet ve haya sahibi olmak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok edepli bir insandı. Aslında çok edepli demek çok yanlış bir tabir olur. Edep konusunda zirvede bir insandı. Şunu anlatmak istiyorum. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mescitte sahabe efendilerimize muhabbet ederdi, sohbet ederdi ve o esnada Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh içeriye girdi. Efendimiz ona şöyle işaret etti. Hani yanıma gel, yanımda otur. Hazreti Ebu Bekir geldi oturdu derken ardından Hazreti Ömer radıyallahu anh geldi. Ona da şöyle yaptı, soluma gel dedi. Efendimiz Aleyhisselam konuşmasına devam etti ve ardından Hazreti Osman geldi. Hazreti Osman içeriye girince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kendini şöyle bir düzeltti. Tabi bu hareketi sahabe efendilerimizin dikkatini çekti.
Hemen sordular. Bakın, Peygamber Efendimizin bir davranışı karşısında bile sahabe efendilerimiz hemen bir soru soruyorlar. İşte iştiyak, dini yaşama gayreti. Bunun için bir adım, bakın soru var. Soru arkasında neyi barındırır? Bir merak, öğrenmek, değil mi? Sonrasında o fiili kendi hayatına koymak. Bizde bunlar var mı? Bunun için aslında söylemek istedim. Sahabe efendilerimiz sordular. Ya Resulallah, Hazreti Ebu Bekir geldi yanınıza oturdu. Hazreti Ömer geldi yanınıza oturdu ama Hazreti Osman gelince siz bir kendinizi hani böyle bir düzelttiniz. Biz orada bir şey mi kaçırdık diye sordular. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, meleklerin bile haya ettiği bir kişiden, Hazreti Osman'dan ben nasıl haya etmem? Meleklerin bile haya ettiği kişi. Hazreti Osman, ismini taşımaktan şeref duyduğum kişi. Hem hafız, hem vahiy katibi, hem üçüncü halife. Hayatı kitaplara sığmaz. İşte iffet ve haya dediğimizde Kur'an'ın ve sünnetin bize gösterdiği bazı insanlar var diyerek söze başlamıştık. Devam ediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın iki kızı ile evlenmek gibi bir şeref. Düşünün. Evlilik ne kadar kutsal bir iş. Ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin damadı olmayı düşünün. Sadece bir kızı değil, ikinci kızını da vermiş. Hazreti Osman'ı nasıl hatırlamıştık az önce? Edep ve hayasından, iffetli oluşundan. Burada o zaman bize bir mesaj mı var acaba? Allah Resulü'nün aleyhissalatü vesselam aileye ne kadar ihtimam gösterdiğini biliyoruz. Ve kendi canından bir can olan, hatta bir tane değil iki tanesini de Hazreti Osman'a radıyallahu anh veriyor. Bence burada iffet ve hayalı olmanın peygamber damadı olmakla bir ilişkisi olduğunu ben acizane düşünüyorum. Aileyi, değil mi, ayakta tutacak o sac ayaklarından bir tanesi de çiftlerin, kişilerin ahlaka, edep ve hayaya riayet etmesi. Hayatımızı bu derece demek ki etkileyebilen bir husus. Peygamber Efendimizin kıstasları arasında vazgeçilmez bir noktada. Peki devam edelim. Kur'an bizlere birçok örnekler gösterir. Hanım kardeşlerim, Meryem aleyhisselam.
Firavun'un eşi Asiye annemiz. Ardından Kur'an-ı Kerim'de iffetinin tasdik edildiği Hazreti Ayşe annemiz Nur suresinde. Ve daha birçok isim. Bunların hepsi bizlere birer yıldız mesabesinde örnekler. Hani az önce Hazreti Osman'dan bahsettim, Efendimiz Aleyhisselam'dan bahsettim. Belki hanım kardeşlerim dediler, hanım büyüklerim dediler. Hani bize bir örnek yok mu? Tabii ki de var. Hazreti Meryem Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam'ın annesi. Biliyorsunuz ki Kur'an'ın ifadesiyle Ali İmran suresinde Estaizu billah İnne mesele İsa indallahi kemeseli Adem halakahu min turabin thumme kâle lehu kun feyekûn. Allah katında İsa'nın aleyhisselam misali Adem aleyhisselamın misali gibidir. Allah Celle Celaluhu onu topraktan yarattı, ol dedi ve oluverdi. İsa aleyhisselamın babası yoktur. Ve Meryem suresi, bakınız, bir kadının ismi bir sureye verilmiş. Kıyamete kadar ilelebet. O isim anılacak. İslamiyet'te bazı tartışmalarla kadınların yerini tartışma konusu yapan insanlar var. Hiç konunun açılmaya bile bir gereği yok. Kur'an'da bir bölümün ismi Meryem. Ve Kur'an-ı Kerim'in 4. suresi Kadınlar Suresi. Kur'an-ı Kerim'de erkekler suresi yok ama Kadınlar Suresi var. Nisa. Bu noktada Kur'an-ı Kerim'in tavrı çok nettir. Kadınlara verdiği değer asla ve asla tartışılmaz. Tabii ki tartışmak isteyenler olursa hay hay bunu güzel bir dille, üslupla kendilerine anlatabiliriz. Demek istediğim şey şu. Kur'an-ı Kerim bize hanım kardeşlerime başta olmak üzere Meryem Aleyhisselam'ın iffet ve hayasını örnek gösterir. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمْ. Kitapta Meryem'i de an. Sonra Meryem Aleyhisselam'ın ailesinden biraz uzaklaştığını, doğu tarafına doğru gittiğini, kendisininle ailesi arasına bir perde çektiğinden bahsettikten sonra Kur'an فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. Ve biz Meryem'e, ona Resulümüzü, ruhumuzu, yani Cebrail Aleyhisselam'ı bir insan suretinde, tam bir insan suretinde gönderdik.
قَالَتْ اِنِّي أَعُوذُ بِالرَّحْمَنِ مِنْكَ اِنْ كُنْتَ تَقِيًّا. Meryem Aleyhisselam o Cebrail Aleyhisselam'ı insan suretinde görünce tabii ki onun Cebrail olduğunu bilmiyordu ve hemen şöyle dedi. Senden Allah'a sığınırım, bana kötülük yapacaksan senden Allah'a sığınırım. Hemen bu durum karşısında Rabbisine sığındı. Hemen onu hatırladı. Hatırlayın, tevekkül bahsini hatırlayın. Her anımızda Rabbimiz Celle Celaluhu'yu hatırlamak. O yapayalnız halinde Meryem Aleyhisselam hemen kendisine ve karşısındakine Allah'ı hatırlattı. Cebrail Aleyhisselam dedi ki: قَالَ اِنَّمَا أَنَا رَسُولُ رَبِّكَ لِأَهَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا. Ben, dedi Cebrail Aleyhisselam, senin Rabbinin elçisiyim ve sana zeki bir çocuk müjdelemek için buradayım. Konuşma devam ediyor. Meryem Aleyhisselam, Ali İmran suresindeki geçen kısma bakalım şimdi. قَالَتْ رَبِّ أَنَّا يَكُونُ لِي وَلَدٌ وَلَمْ يَمْسَسْنِي بَشَرٌ. Meryem Aleyhisselam dedi ki, ey Rabbim, bana bir erkek eli değmemişken ben nasıl çocuk sahibi olabilirim? Dikkat edin. Allah Celle Celaluhu bir insan üzerinde mucizesini göstermek istiyor ama o insanın iffet ve hayası hemen bir tepki vererek şunu söylüyor. Ya Rabbi, nasıl olabilir bu? Kâle kezâlikillâh yahluku mâ yeşâ. İşte böyle Allah dilediği şekilde yaratır. Meryem Aleyhisselam'ın ailesi İmran ailesidir ve Kur'an-ı Kerim'in 3. suresi de bu isimle anılır. Ali İmran. İmran'ın karısı karnındaki çocuğunu Allah'a adar. İnni nezartu diyerekten ifade edilir bu. O kişi karnındakini Allah'a adadıktan sonra şöyle der, onun kız doğduğunu görünce. وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْاُنْثَى. Erkek kadın gibi değildir. Sonra devam eder. وَاِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمَ. Ben onu Meryem olarak isimlendiriyorum. Ve senin sığınağına koyuyorum ey Allah'ım, onu muhafaza eyle. Peki burada bir hususu hatırlatmak gerek. Bir insan doğmamış çocuğunu karnında Allah'a adarsa Allah Celle Celaluhu o kişiden Hazreti Peygamber İsa Aleyhisselam'ı gönderir. Yani iffet ve hayanın ölçüsü bizde ne kadar artarsa belki de bu bizim hayatımıza değil, bizden sonra gelecek nesle de inkişaf edebilir. Bizden sonraki nesle de o hareketimiz, tavrımız dokunabilir.
Hani kişi kendi hayatından sorumludur. Tabii ki öyle. Ama bakınız, Meryem Aleyhisselam'ın annesi kendisini Allah'a bağışlamış, Allah'a kurban etmiş. Meryem Aleyhisselam'ın böyle güzel bir ailenin soyundan gelmesiyle İsa Aleyhisselam gelmiş. Aslında burada kıymetli kardeşim, bay, bayan fark etmez. Kıymetli kardeşim, burada iffetli, ardından edepli olmanın mükemmelliyeti gözükmüyor mu? Hepimiz mutlu bir aile, sağlıklı bir yuva isteriz. Bakınız Rabbimiz Celle Celaluhu işte bize böyle bu şifreleri, bu sırları veriyor Kur'an-ı Kerim'de. Meryem Aleyhisselam bunlardan bir tanesi, hikayesini anlattık. Ve Yusuf Aleyhisselam. Dikkat edin. Yine bir surenin ismi. 12. cüzda. Meryem Aleyhisselam bir isim, bir şahsiyet, yine surenin adı. Onun ailesi Ali İmran yine bir surenin ismi. Yusuf Aleyhisselam peygamberlerden yine kendisiyle müsemma bir sure-i celile var. Bunların hepsi birer rastlantı mı? Hayır. Bunların hepsi Allah Celle Celaluhu'nun iffet ve hayaya, edepli olmaya vermiş olduğu, göstermiş olduğu hassasiyeti ve bunun neticesinde de Rabbimiz bizden edepli ve hayalı olmamızı bekliyor. Peki asıl ihsan sahibi kul odur ki Cibril hadisinde geçer. Burası da sona doğru giderken bir odak noktamız olsun. Cebrail aleyhisselam gelir. Peygamber Efendimiz'e sorular sorar. Mel iman, mel İslam, mel ihsan. İman nedir? İhsan nedir? Bunları sorar. İslam nedir? Üç sorusu vardır ve bu hadis külliyatında Cibril hadisi şeklinde meşhur olmuştur. Orada Efendimiz Aleyhisselam ihsan sıfatını tarif ederken şöyle buyurur. İhsan odur ki sen Allah'ı görmesen de, Allah'ın seni gördüğünü, her an seni izlediğini bilip sen de onu görüyormuşçasına ibadet etmendir. Şu anda Allah Celle Celaluhu kalplerimizde ne var, ne yok, gönlümüzden neleri geçiriyoruz hepsinin farkında, hepsinin bilincinde. İnnehu ya'lemul cehra minel kavli ve ya'lemu ma tektumun. O Allah ki Celle Celaluhu sizin söylediğiniz, açığa vurduğunuz cümleleri de bilir. Kalplerinizde taşıdıklarınızı da bilir. Yani hem kalbi manada hem de fikri manada bizlerin iffet ve hayaya çok ihtiyacı var. Çünkü her halimiz Allah'a aşikar.
Ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuh. Siz onu gizleseniz de açığa vursanız da ya'lemullah, Allah onu bilir. Ve ya'lemu ma fi's semavati ve ma fil ard. Vallahu ala kulli şeyin kadir. O semada, yerde her şeyi bilir. Onun için bilinmemek gibi bir durum söz konusu değil. El-Alim ismine sahip Allah Celle Celaluhu her şeyi bilen. İşte bu zamanda, bu dönemde bizlerin, biz gençlerin Hazreti Meryem, Hazreti Osman, Hazreti Ayşe, şimdi bahsedeceğim Hazreti Yusuf gibi örnekleri hayatımıza bir nişane edinmeliyiz. Hazreti Yusuf Aleyhisselam, Züleyha ile olan ilişkisini biliyoruz. Ne demek? İlişkiden kastım şu: Züleyha ile yaşamış olduğu o imtihan, Allah Celle Celaluhu'nun onu imtihan etmesi. Züleyha dedi ki, eğer benim dediğimi yapmazsa onu elim bir azab ile azaplandıracağım ve onu hapse tıkacağım. La yescununnehu hatta hin. Uzun bir süre onu hapse atacağım, eğer benim dediğimi yapmazsa. Yusuf Aleyhisselam ne dedi? Kâle rabbi sicnu ahabbu ileyye mimma yed'ûneni ileyh. Ey Rabbim, ey Rabbim, zindan bana onların beni çağırdığı şeyden daha hayırlıdır. Şimdi soralım kendimize, en başta kendime soruyorum. Böyle bir noktada ben bu cümleyi kurabilir miydim? Eğer kurabiliyorsam elhamdülillah ben iffet sahibiyim. Ama şüpheye düşüyorsam o zaman hayati anlamda, imani noktada da şüphelerim var demektir. Matematik çok basit. İşte Allah Celle Celaluhu bu cümleyi sevdi. Sevdiği için onu Kur'an-ı Kerim'e koydu. Kâle Rabbi sicnu ehabbu iley. Allah'ım hapis, zindan benim için daha sevimlidir onların çağırdığı şeyden. Festecâbe lehu rabbuhu. Sonra Rabbi ona icabet etti, duasını kabul etti. Allah Celle Celaluhu duaları en güzel şekilde kabul eden ve insanları وَكَذَٰلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ ve biz böylece ne yaptık? Onun üzerinden kötülüğü ve fuhşiyeti aldık. Yusuf Aleyhisselam üzerinden. Demek ki biz bir adım attığımızda Rabbimiz Celle Celaluhu da bizim o edepli halimize karşılık daha fazlasını veriyor. Ki kendisi de öyle buyuruyor Celle Celaluhu bir kutsi hadiste. Kulum bana bir adım gelse ben ona koşarım. Ben ona koşarım. Bugün hangi insan bunu yapar? Ya da bunu hangi kendi cinsimizden birinden bekleyebiliriz? Allah Celle Celaluhu Kendisine bir adım gittiğimizde, o edebi ve hayayı koruduğumuzda kendisi bize daha büyük vaatlerde bulunuyor. Ki mülk onun, varlık onun, biz Allah'a aitiz. Nasıl edep ve hayayı elimizden, dilimizden bırakabiliriz ki? Aslında burada meleklere iman bahsini de hatırlatmak isterim ve bu noktayla da bu bölümümüzü de bitirmeye doğru gidelim. İnsanoğlu iffet ve hayasını zirve ve ziyade noktaya getirmek istiyorsa meleklere iman konusunu da kendinde bir sorguya çekerek tekrar bir düşünmeli. Ne demek istiyorum? Allah'ımız buyuruyor ki ve inne aleykum lehafizin kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Onların üzerlerinde gözetleyiciler vardır. Her ne yaparlarsa o kiramen katibin melekleri onları bilir. Bir sağımızda, biri de solumuzda iki melek taşıyoruz. Şu anda konuştuğum, değil mi? Bu sistemin aslında varlığı 1400 yıl öncesinden bize tasdik edilmiş. Demek istediğim şey şu: sizlere ulaşabilmek için, sizlere bu güzel muhabbeti, sizlere konuk olabilmek için kullandığımız bu materyaller, değil mi? Bir gözcü misali bakıyoruz, konuşuyoruz, sesimiz kaydoluyor, görüntümüz kaydoluyor. Ardından an be an sizler de karşıdan bizi izliyorsunuz. Bu bir nimet ama aynı zamanda bir delil. Aynı zamanda bir delil. Allah'ımız o kıyamet gününde şöyle buyuruyor. Ve vudi'al kitab. O gün kitap ortaya konur. Feteral mucrimine müşfikin. O günahkarlar yapıp ettikleri her şeyi görürler. Ve derler ki: La yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha ve vecedû mâ amilû hâzirâ ve lâ yazlimu rabbuke ahadâ. Bu nasıl bir kitap? Bu nasıl bir kitap? Küçük, büyük demeden her şey bu kitaba yazılmış. Kiramen Katibinin yazdığı o kitap. Küçük büyük hiçbir şey atlamamışlar, her şeyi yazmışlar. وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا. Onlar orada her yaptığı ameli bulacaklar. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Senin Rabbin zulmetmez. İşte edepli olmamız ve hayayı o takva libasıyla beraber üzerimize giymemizin en önemli noktası da bu.
An be an bizler izleniyoruz. Rabbim Celle Celaluhu konuştuklarımızın tesirini halk eylesin. Bizleri anlattıklarımıza amil, amil olduğumuz işlerde de halis olmayı nasip eylesin. İhlası kalbimizden hiçbir zaman çıkarmasın. Fuzulev'in katkılarıyla sunmaya devam ettiğimiz Ramazan özel programımız bu bölümüyle burada sonlandı. Rabbim istifadeli eylesin. Dualarınızı unutmayın. İftarlarınızda bizleri de duanızda anın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
FuzulEv, Osman Bostancı ile Ramazan sohbetlerini sundu.